Benim kanımda, saçımda çıkabilecek tek şey, ilaçların ismini vermek istemiyorum. Yeşil reçeteli ilaçlardan başka hiçbir şey çıkmaz ki bunu saçım kesilirken aynı doktor aldı. Defalarca kere söyledim, bakın bu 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 ilaçları içiyorum bunlar. Hayır dedi, o, o başka zaten ilaç olarak çıkıyor. Allah'ım dedim ya, burada bu kadar insan var. Ben de biliyorsunuz biraz paranoyak olduğum için. Ya karışır mı dedim abi, bu kadar insan var gözümün önünde dedim, ne olur. Saçımı bunun içine koy dedim, ben de göreyim, üstüne adımı yapıştırdın. Ya bu kadar korkan ben böyle bir ithamla, bu itibar suikastı bu haberi yapanlar. Gerçekten söylüyorum, hayatım boyunca ağzıma sürmedim, bilmem etmem. Gerçekten söyleyebilecek hiçbir şeyim yok artık. Yaşamamı istemiyor bu insanlar benim. Bu kadar basit. Gerçekten ben bu iftirayı kaldıramam bak. Bu. Bunu kaldıramam ya. Benim genç bir kızım var okula giden. Ya zaten saç testim yeni çıktı, mümkün olabilir mi ya?
Ya yalandır yalandır ya Dilan Hanım, sen sadece ilaç içiyorsun ya, o çıkmıştır mutlaka, bunlar yalan haberler.
Ya nasıl yaparlar ama Kader abla? Bu yapılabilecek bir şey mi ya? Gerçekten artık her şeyden nefret ettim ben. Ne yapayım bilmiyorum ki, öleyim mi ne yapayım?